Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber kimler doktor olmalı, kimler tıp fakültesi yazmalı, kimler yazmamalı, nasıl insanlar doktor olmalılar, hekimlik nasıl bir meslek, tıp fakültesi çok zor mu, maaşı nasıl, parası nasıl, bu tip sorulara cevap vermeye çalışacağım. Öyleyse hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ben Ankara Tıp Fakültesi'nde, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde 5. sınıftayım ve şununla karşılaştım. Mesela yıllardır üniversite sınavına hazırlanan arkadaşlarla beraber matematik, geometri anlatıyorum. Şunu görüyorum. Diyorlar ki bazı arkadaşlar, işte ben aslında tıp istiyorum ama çok mu zor? Ya da ben doktor olmak istiyorum ama tıp fakültesindeki zorluktan dolayı mühendisliğe yöneliyorum gibi yorumlarla karşılaşıyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki tıp fakültesi anlatıldığı kadar zor değil arkadaşlar. Şu üniversitede şöyle bir gerçek var. Bir sınıfta, hatta yani üniversitede değil, bir sınıfta ne kadar öğrenci iyi durumdaysa öğretmen de yani eğitici de o sınıfa göre bir eğitim sunar. Şimdi ilk 10.000'deki bölümlerin hepsinde ya da 20.000'deki bölümlerin hepsinde bu belli bir zorluğun üzerindedir. Yani eğitim seviyesi belli bir zorluğun üzerindedir. Çünkü oraya gelen öğrenci de iyi seviyededir. Sınıftaki veya üniversitedeki rekabet de iyi seviyededir. Yani ODTÜ'nün, Boğaziçi'nin ya da tıp fakültelerinin daha zor olmasının sebebi oradaki eğitimciden kaynaklı tabii ki bir etkisi var. Ama daha ziyade oradaki öğrencinin iyi olmasıyla alakalı. Ama ben şunu söyleyebilirim. Mesela 8 haftalık bir komite sistemimiz olur bizim tıp fakültesinde. 4 hafta ya da 5 hafta dinlenir insanlar, yatarlar. Geri kalan 3 haftada 4 haftada çalışarak genellikle sınıfı geçerler. Hatta ben size şunu da söyleyebilirim. Ben 5 senedir matematik geometri öğretmenliği yapıyorum. Hatta haftada 30 saat, 35 saat dersim olduğu dönemler oldu. 3. sınıftayken hiç gitmiyordum mesela. Okula çok az gidiyordum. Pratik derslere gidiyordum. Kendim çalıştığım müddetçe bir sorun yaşamadım. Önemli olan tıpta en azından 4. sınıfa kadar kendimizin biraz çalışıyor olması, biraz biliyor olmamız. Tabii ki zor. Yani herhangi bir bölümden elbette ben zor olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim ama böyle dünya kadar işte mesela kitapları falan görüyor arkadaşlar ya da ne bileyim bazı öğrenci, tıp öğrencileri abartıyorlar. İnsanlar seviyor genelde yani ben çok zorlanıyorum, çok zor, işte çok çalışıyoruz demeyi. Ha şu var, tıp fakültesine vereceğin emeği başka bir bölüme versen muhtemelen daha çok para kazanırsın. Çünkü tıp fakültesi o kadar da hani fiyat performans oranından bahsediliyor ya şu anda telefonlarda falan. Fiyat performans anlamında iyi değil. Yani özellikle çalışma hayatı anlamında bizim bir hocamız var mesela. Ortopedi bölümü kazanmış oğlu ve çocuk sabah 6'da 7'de işe gidiyor. Hastanede 7'de işe başlıyor ortopedi asistanlığında ve akşam 10'a kadar bilfiil çalışıyor. 2 günde bir nöbet tutuyor.
Nöbet yani ayda 15 nöbet tutuyorlar. Ve yani ayda kazandığı maaş iyi bir mühendisle hemen hemen aynı. Ama iyi bir mühendis bu kadar çalışmıyor tabii ki. Sabah 8, akşam 5 çalışıyor veya benzer çalışıyor muhtemelen. Hani daha çok çalışanlar da vardır elbette ama. Dolayısıyla hani doktorlukta para var mı? Evet var ama aynı çalışmayı, aynı emeği başka bir bölüme versek bu sefer daha fazla para kazanabiliriz muhtemelen. Bunu söylemek istiyorum ben. Onun dışında tabii ki doktorluğun insanın böyle içini kabartan, biraz böyle gururlandıran, kibirlendiren bir yönü de var. Bundan da bahsetmek istiyorum. Yani böyle biraz kibre yatkın kişiler okumasa daha iyi olur. Çünkü küçük dağları ben yarattım moduna giriyorlar açıkçası. Hatta psikolojide de var bu tip şeyler. Tanrı kompleksi gibi. Çünkü bir insanın hayatta en çok mücadele ettiği şeylerden bir tanesi ve hiçbir şekilde önüne geçemediği şeylerden bir tanesi ölümdür. Ve bir hekim, bir doktor bu ölümle mücadele ettiği için bir nevi yarı tanrı rolüne giriyor maalesef bazı doktor arkadaşlarımız. Böyle bir sıkıntısı olabiliyor. Hani psikolojik anlamda her açıdan çok güçlü olmak gerekiyor. Çok zor şartlarda çalışılan durumlar oluyor. Yani küçücük bir çocuk geliyor işte ya da bir trafik kazası geliyor. Hani çok böyle dramatik durumlarla karşılaşabiliyoruz. Bir yoğun bakıma muhtemelen girmemişsinizdir. Bir yoğun bakıma girmek, oradaki ölmek üzere yarı ölü insanlarla muayene etmeye, hayata döndürmeye çalışmak cidden zor, yorucu olabiliyor. Ve çok güçlü bir psikolojik sağlamlık istiyor gerçekten doktor olmak. Bunun dışında bazı notlarım vardı mesela, ben onlara bir bakayım hemen. E, rasyonel bir yaklaşım sergilemek gerekiyor doktor olabilmek için. Böyle tanı koymak gerekiyor mesela. Ayrıcı tanı yapmak gerekiyor. Adamın göğsü ağrıyor ama neden ağrıyor? Yani kalp krizi mi yoksa kas ağrısı mı? Bunların ayrıcı tanısını iyi yapıp gerçekten analitik düşünebilmek gerekiyor ve muayene de iyi bir gözlemci olmak gerekiyor. İyi bir dinleyici olmak gerekiyor. Mesela bazı insanlar çok dinlemeyi sevmezler. Benim annem de böyle mesela. Bir şey anlatırsan dinlemez. Ama bazı insanlar da çok sever dinlemeyi. Bir şeyler anlatırsın, dinlemeyi sever. Dinlemeyi seven insanların daha çok tıp gibi işte ne bileyim psikoloji gibi alanlara yönelmesi gerekiyor. Yalnız tıpta şöyle de bir avantaj, avantaj demeyeyim de şöyle de bir durum var. Aynı zamanda anlatmayı da sevmek gerekiyor. Mesela ben anlatmayı çok severim. Beni bırak, ben saatlerce konuşurum. Hiç bitmez yani benim anlatacağım şeyler. Dolayısıyla bir hekim olarak senin adama anlatman lazım. Bak kardeşim, senin işte gastrik ülserin var, senin gastritin var. Senin bu ilaçları kullanarak midendeki asidi azaltman gerekiyor. E, işte kahve içmeyeceksin, kola içmeyeceksin. Bunları açıklayacaksın ki adam sana uysun. Yoksa kağıt verip bunlara uy, bunları da iç demek doğru değil. Dolayısıyla iyi bir anlatıcı olmak gerekiyor ve doktorlarda şöyle de bir handikap var. Sürekli kendi dillerinden konuşuyorlar. Yani mesela fıtık demiyorlar da herni diyorlar. Ya da işte Latince kelimeleri çok fazla kullanıyorlar eğitim hayatı boyunca. Dolayısıyla bittiğinde, okul bittiğinde şöyle bir sıkıntı oluşuyor. Adam Hasta bir geliyor, böğrüm ağrıyor diyor. Şimdi sen hayatın boyunca böğrü duymamışsın veya o böğrü çok daha farklı kelimelerle ifade etmişsin. Yani halkla doktorun bir uyumsuzluğu olabiliyor. Yani bu tip sorunları çözebilmesi lazım doktor olmak isteyen insanların. İletişimi kuvvetli olması lazım. İnsanlarla iyi bir iletişim kurabiliyor olması lazım. Sosyal yönden kendisini geliştirmiş olması lazım. Çok kitap okuması lazım. Rasyonel düşünebiliyor olması lazım. Ve şöyle de bir şey var. Mesela insanlara deniyor ki kişi yaptığı işi sevmeli deniyor. Halbuki bu yanlış bir kavram. İnsanlar böyle bakmamalı. Kişi yaptığı işi sevmez hiçbir zaman. Onun yerine kişi sevdiği işi yapmalı. Yani mesela şu anda en sevdiğimiz şeylerden bir tanesi ne? Atıyorum işte bilgisayar oyunu oynamak. Eğer biz bilgisayar oyununu iş olarak görseydik seviyor olmazdık. Ama bilgisayar oynamayı seviyorsak, yani burada biraz da bir paradoks oluyor ama önceden beri sevdiğimiz işi yapıyor olmak çok önemli. O yüzden kişi neyi sevdiğini bulmalı, buna göre hareket etmeli. Hani sevmiyorsa zorlamak anlamsız. Tıp fakültesini mesela genelde aileler böyle bir kesin meslek gibi görüyor, garanti gibi görüyor. Yani mesela ben de yaşamıştım benzer bir şeyi. Şöyle bir şey deniyor. Mühendis olacaksın da KPSS ile mi uğraşacaksın falan gibi yaklaşımlar oluyor. Bunlar doğru yaklaşımlar değil. Yani eğer benzer sıralamalardaysanız, söyleyemedim. Çok da farklı değil. Yani 10 bine girmiş bir adam tıp yazmış, mühendislik yazmış. Arada dağlar yok, uçurum yok. Dolayısıyla benzer zorluklarla karşılaşacaktır. Hatta belki de mühendislik alanında daha da zor bir şeyle karşılaşacak. Dolayısıyla bunlar doğru değil. Ama şunu diyebilirsin. Ya ben panik yapan bir insanım, stres yapan bir insanım. İşte ben tıp yazmasam mantıklı. Mantıklı çünkü çok cidden karışık. Bir geliyor iki araba birbirine girmiş. Sen ikisine birden kontrol etmeye çalışıyorsun. Adam oradan elini çekiyor, oradan ayağını çekiyor. Sen zor kararlar veriyorsun. Mesela hassas insanlar var. Bazı insanlar verdiği kararın arkasında durur. Yani der ki ya ben bu sırada bu kadar yapabildim. Birisi öldü, birisi yaşadı ama benim suçum değil. Benim yapabildiğim bu kadar. Ben olmasaydım ikisi de ölecekti der mesela. Ama kimisi de der ki ya benim yüzümden birisi öldü der mesela. Birini kurtardığını görmez de birisinin öldüğünü düşünür. Yani bu tip psikolojik güçlülük gerekiyor gerçekten. Panik anını yönetemiyorsan ve farklı insanlara tahammül edemiyorsan, yani adam geliyor, benim çocuğumun ateşi var kardeşim diyor mesela, böyle şeyler çıkıyor. Bunlara yani yönetmek zor. Bazen cidden çileden çıkıyor doktorlar. Dolayısıyla sen orada ateşi var ama öbür adam kalbi durmuş hani falan. Bunlar yönetemeyeceksen düzgün bir dille, yani orada kırıp geçmek de doğru değil. Bunlar yönetemeyeceksen, bunlarla uğraşmak istemiyorsan, insanla uğraşmak istemiyorsan, birebir insanların hayatına dokunmak zorunda değil herkes.
Yani bir mühendis bir şey tasarlıyor. Mesela şu anda SİHA'lar tasarlandı ve ülkenin güvenliği anlamında bütün ülkedeki insanların hayatına dokunuldu atıyorum. Bunu da yapmak isteyebilir bir insan ama diğer tarafta da der ki birebir insanın hayatına dokunmak ister. Yani ben istiyorum ki direkt bu insanın hayatını kurtarayım, bu insanın acısını dindireyim. İkisi de olabilir. Bunlar kişisel tercihlerdir ama hani biraz da tıp mühendislik gibi gittik hep. Sadece bu anlamda da görmeyin. Önemli olan kişinin sevdiği işi yapması, yaptığı işten keyif alması. Bunlar önemli diye düşünüyorum. Onun dışında sorularınız olursa, merak ettikleriniz olursa yine yorumlara yazabilirsiniz. Ben bunlara cevap vermeye çalışırım. Mesela şöyle sorular olabilir. İşte hocam veya hani ben kan görmeye korkuyorum ya da işte ben ceset görmekten korkarım, kadavradan korkarım. Tıp yazabilir miyim, yapamaz mıyım? Yapabilirsiniz bu arada. Hani bu tip soruları yazarsanız ben önümüzdeki videolarda yine cevaplandırmaya çalışırım. Şunu yapmanızı istiyorum açıkçası. Yorumlara ne tip videolar istiyorsunuz? Hani soru çözümlerine çok fazla talep gelmiyor. O yüzden biraz daha rehberlik tadında veya sohbet tadında videolar hazırlamaya çalışıyorum. Bana belirtirseniz hani şu tarz videolar bizim daha çok ilgimizi çekiyor. Bizim buna ihtiyacımız var. Ben ona yönelik videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım faydalı ve güzel bir video olmuştur. Herkesin iyi yerlere gelmesini temenni ediyorum. Herkesin...
Bir dursana. Şuradan abone olabilirsiniz desene, oraya şeyi koyalım. Böyle kapanış ekranındaki şeylerden.
Burayı keseceksin mi öyleyse?
Yani.
Tamam. Ne diyordum ki en son ama öyle bir yerde durdurdun ki.
Umarım herkesin...
Heh. Umarım herkes güzel yerlere gelir, güzel yerler kazanır. Şuradan videoyu kanala abone olabilirsiniz. Söyleyemedim de. Alışkın değilim arkadaşlar. Yani biz de yeni yeni yapıyoruz bu işleri. Kusura bakmayın lütfen. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Güzel çalışmalar olsun. Herkese ne diyeceğimi de bilemedim. Görüşürüz. Bay bay. <laughs>